Kanalımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. Bir güzel haberimiz daha var arkadaşlar. Geçici işçilerin süre uzatımı geldi. altı ay çalışıyorlardı arkadaşlar. dokuz aya yirmi dokuz güne çıkarıldı arkadaşlar. Geçici işçilerin Tarım ve Orman Bakanlığı'nda çalışan geçici işçilerin süreleri uzatıldı arkadaşlar. Böyle bir güzel haber verelim sizlere. Darısı kadroya diyelim. Kadro ortada yok ama geçici işçilerin altı aylık süresi üç ay daha uzatıldı arkadaşlar. Bu da iyi bir gelişme bence. Siz ne dersiniz? Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Daha haber yeni geldi arkadaşlar. Resmi bir yazıdır bu. Hemen yazıya bakalım arkadaşlar. İlgi diyor on dokuz bir iki bin yirmi bir tarihli ve sayılı yazınız ile B on beş iki iki bin yirmi tarihli sayılı yazınız diyor arkadaşlar. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda bilindiği üzere dört dört iki bin yedi tarihli ve beş bin altı yüz yirmi sayılı kanunun üçüncü maddesinin ikinci fıkrasında mevsimlik ve kampanya iş, işleriyle ilgili orman yangınlarıyla mücadele hizmetlerinde bir mali yılda altı aydan az olmamak üzere vize edilecek geçici iş pozisyonlarında işçi çalıştırılabileceği hüküm altına alınmış. Anılan maddenin üçüncü fıkrasında ise ikinci fıkranın A ve B bentleri kapsamında vizelenen geçici iş pozisyonlarında çalışanların çalışma sürelerine ilgili kurum ve kuruluşlara talebi üzerine kurum, kuruluş ve birim ve veya pozisyon itibariyle dört aya kadar uzamaya bakanlığımız yetkili kılınmıştır diyor arkadaşlar. Bu kapsamda ilgili A'da kayıtlı yazımız ekinde vizelenen geçici işçi pozisyonlarında istihdam edilen geçici işçilerden bin altmış adedinin iki bin yirmi bir yıl içerisinde çalışma sürelerinin toplam dokuz ay yirmi dokuz günü geçmeme kaydıyla dört aya kadar uzatılması ile ilgili B'de kayıtlı yazınız üzerine beş bin altı yüz yirmi sayılı kanunun üçüncü maddesinin üçüncü fıkrası uyarınca bakanlığımızca uygun görülmüştür. Bilgilerinizi arz ederim. Maliye Bakanı arkadaşlar imzaladı bunu. Lütfü Elvan. Taze yeni çıktı fırından derler ya arkadaşlar, öyle. Resmi yaz hayırlı uğurlu olsun. Geçici işçi arkadaşlarımıza en azından beş aylık altı aylık çalışma süreleri on aya çıkarılmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan o arkadaşlarımıza, o işçi arkadaşlarımıza selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Kanala abone olup bildirim zilini açın diyoruz. Darısı diğer kamuda çalışan mevsimlik işçilere diyoruz. Umarız onlar da en azından on aya çıkarılır. Ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan kadrolu on iki ay maaş alamıyor. Yasada bir boşluk var. on ay maaş alıyor. Buradan Maliye Bakanlığı'nda da sesleniyoruz. Lütfen Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan taşerondan kadroya geçen altı yüz doksan altı ile kadroya geçen taşeron işçilerin, kadrolu olan işçilerin artık on iki ay maaşlarında lütfen böyle bir genelge yayınlayın ve imzalayın. Artık onların da sorunları, problemleri bitsin diyorum. Kanalı yüz bin abone yapalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Lütfen kanala abone olup bildirim zilini açın. Kanala abone olmanız size hiçbir zarar getirmez. Aksine çok şey kazandırır diyorum arkadaşlar. Ne kadar büyürsek o kadar hızlı başaracağız diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Resmi yazıyı görmek isterseniz videonun altına linkini koydum. Direkt tıklayıp da ulaşabilirsiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.